Lamia? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun dedim. Ne var senin elinde? Bir şey çaldın, değil mi?
Hayır.
Ver şunu bana. Ver dedim. Hay Allah'ım. Allah cezanı versin senin. Hırsızlık yapıyorsun ha? Seni ahlaksız, seni rezil.
Hayır.
Hırsız.
Çalmadım ben.
Kes sesini. Kes sesini, bir de ben dağıtmayayım ağzını burnunu. Terbiyesiz, namussuz. Arsız. Defol. Defol.
Ne oluyor?
Durma karşımda öyle, defol.
Hadi, hadi.
İyi.
Defol, gözüm görmesin seni. Çık dışarı. Senin gibilere yer yok burada. Çık. Nankör. Defol. Nankör. Gelin, gelin.
Ne oluyor?
Gelin de evime soktuğunuz çıyanın marifetini görün.
Ne yaptın Lamia?
Söyle hadi. Paşa bana evini açtı. Ben de o evde hırsızlık yaptım de. Hadi. Utanmaz rezil.
Ben çalmadım.
Ya bana yalancı mı diyorsun sen ha? Bunu çekmeceden kim aldı ha? Kimin elinde yakaladım ben bunu?
Çalmadım Macide abla, yemin ederim.
Sus şimdi, patlatacağım bir tane.
Aman paşam aman.
Bırak, bırak.
O kolye benim, Kenan Bey verdi onu bana.
Sus Lamia sus.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bulduğu yalana bak. Macide, atın şunu evinden. Çabuk atın dışarı.
Ama efendim.
Ama efendim.
Aması maması yok. Ben buna acıdım. Sokakta kalmasın diye evime aldım ha. Daha dün dünyanın parasını verdim hastaneye, ilacına, doktoruna. O beni soymaya kalktı. Puh sana!
Kenan Bey verdi onu bana.
Götürün atın bunu. Gözüm görmesin.
Paşam gecenin bir vakti.
Atın dedim.
Tamam. Yürü.
Yürü sana soracağım.
Ben hırsız değilim.
Tamam yürü.
Defol!
Sus.
Bir de cevap ver.
Şükrü Bey bunu boşuna atmamış sokağa. Kim bilir onun nelerini çaldı. Utanıyor, söylemiyor. Enise Hanım söylemişti de inanmamıştı. Aptal kafam. Müstahak tabii bana. Boşuna dememişler merhametten maraz doğar diye. Al işte.
Ne olmuş anne? Ne olmuş?
Yok bir şey, gidin siz.
Tansiyonum zıpladı vallahi. Olacak şey mi yahu?
Tamam sen yat, ben hallederim. Gir bakalım şu odaya.
Mahvettin beni de, mahcup ettin. Yazıklar olsun sana.
Macide abla, sen yapma bari, sen inan. Vallahi da billahi da ben çalmadım. O kolye benim. Kenan Bey verdi onu bana.
Kızım, bari bana yalan söyleme. Koskoca Hüseyin Kenan niye sana annesinin kolyesini versin?
Verdi işte, verdi.
Niye verdi? Hadi onu da söyle, inanacağım. Hadi inanacağım, söyle.
Öylesine verdi.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ne yapacağım ben? Siz akşamdan mı geldiniz?
Öğrenince kınalı yapıncağımızı yalnız bırakamadım.
Siz beraber mi geldiniz?
Ee, yolda karşılaştık.
Bırak onu. Hadi yat şimdi.
Gidiyorum ben. Burada bir saniye bile kalamam artık. Bana iftira atılan, hırsız denilen yerde kalamam.
Saçmalama, bu vakitte nereye gideceksin?
Zaten kovuldum.
Paşanın siniri sabaha geçer. Ben de konuşurum tekrar. Hadi bırak şunu yat. Hastasın yavrum zaten, hadi.
Burada kalamam ben.
Bak bırak dedim sana. Bir de ben döveceğim şimdi seni. Aa.
Kenan? Daha yatacak mısın?
Yanıma gelirsen.
Acıktım hadi.
Sahilde yiyelim.
E ben hazırlarım şimdi.
Burada yiyecek yok. Ya köşkten gelen kahvaltıyı yersin ya da benimle sahile gelirsin.
Hmm.
Gerçekten çok güzel kahvaltı veren bir yer biliyorum.
Benim daha iyi bir fikrim var. Köşke gidelim. Dayınla birlikte yiyelim.
Bu mu iyi fikir?
Hadi Kenan, sürpriz olur. Hem Cemile Leyla da yok. Onu yalnız bırakmamış oluruz. Hı? Sevinir. Hadi. Hadi.
Duş alayım çıkarız.
Tamam. Çabuk ol ama çok acıktım.
Tamam.
Hakkını helal et Macide abla.
Ben konuşacağım şimdi paşayla.
Bir şey değişmez.
Olsun. Sen dur burada bekle beni, tamam mı? Ben bir konuşup geleyim.